Türkiye'nin aylarca konuştuğu Narin Güran cinayetinde hemen hemen her detay konuşuldu. Soruşturma bitti. İstenen cezalar açıklandı. Şimdi hesap verme zamanı, yani adalet zamanı. Narin'in canına kıyanlar yarın ilk duruşmada hakim karşısına çıkacak. Adliyede güvenlik önlemleri artırıldı. Narin'in tutuklu ağabeyi ise duruşma öncesi cezaevinden konuştu.
Türkiye katili ve sebebi bilinmeyen Narin Güran cinayeti davasına kilitlendi.
Yol boyunca ceset kucağındaydı.
Adliye ilk duruşmaya hazırlanırken tutuklu abisi cezaevinden konuştu. Delil yok diyerek herkesi şaşkına çevirdi.
Bıraktıktan sonra öbür günü pişman oldum.
Türkiye'nin aylarca konuştuğu Narin Güran cinayetinde hemen hemen her detay konuşuldu. Sebebi muamma olsa da soruşturma bitti, istenen cezalar açıklandı.
Attın mı çocuğu, fırlattın mı?
Yok, ben bıraktım orayı.
İşte o davanın ilk duruşması için Diyarbakır Adliyesi'nde güvenlik önlemleri artırıldı. Adliye çevresine bariyerler yerleştirildi. Salon duruşma öncesinde böyle görüntülenirken Narin'in tutuklu abisi Enes Güran'dansa şaşırtan ifadeler geldi. Görüntülü telefon aracılığıyla Milliyet'e konuşan abi, Narin'i öldürdüğüme dair somut bir delil yok dedi. Amcası, annesi ve komşusu Nevzat Bahtiyar gibi hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istenen abi Enes Güran, cezaevine neden girdiğini bilmediğini söyledi. Ona göre köyde kardeşinin ölümüyle ilgili herkes farklı bir saat söylediği için tutukluydu.
Aslında sözün bittiği yerdeyiz.
Bir tane kız kardeşim vardı, onu neden öldüreyim diyen tutuklu abi, yarınki duruşmada da bunları anlatacağını söyledi.
Narin'i neden öldürdünüz?
İlk duruşmaya katılacak isimlerden biri de baba Arif Güran.
Bana sorursan ondan başka kimse de değil.
O da Beyaz TV'ye bağlanarak daha önce de söylediği gibi kızının itirafçı Nevzat Bahtiyar tarafından öldürüldüğünü, aile üyelerinin ise suçunun olmadığı iddiasını yineledi.
Asla. Ne sebeple yapsın Salim?
Tıpkı tutuklu oğlunun kendini savunduğu gibi baba Güran da eşi, oğlu ve abisi için öldürmeleri için bir neden söyleyin diye sordu.
Hanımımın tutuklama sebebi evde olduğu içindir. Oğlumun da o şekil.
Baba Güran hedefine yine itirafçıyı koyarak iddianamede Nevzat'ın evine değinilmemiş, Nevzat neden korunuyor diye sordu.